Herkes aynı şeyi söylüyor. Nasıl iletişim kuruyor müzik? Bunu daha önce hep böyle konuştuk. Etrafında geçtik bu konuların. Bugün biraz sizlere de soru soracağım aynı zamanda. Bir yandan da e, UNESCO'nun, Avrupa Birliği'nin de desteğiyle beraber Karadeniz'de yüzyıllardır diyemeyeceğim ama on yıllardır kullanılan bir dil var. Islık dili. Bir hayli iletişim kuruyorlar insanlar ıslık dilleriyle e, ve aslında müziğin de en önemli ve ilk formlarından bir tanesi bu. Şimdi şurada hemen presentation'ımıza geçelim. My entire screen ve arkadaşlar siz görüyor musunuz benim ekranımı?
Evet hocam.
Süper. Şimdi ee, şöyle kalsın bu. Şimdi arkadaşlar bu özellikle bu konu tarih uzmanları ve antropoloji uzmanları tarafından çok uzun yıllardır incelenen bir konu ve e, müziğin artık bu işte dinlediğimiz melodiler, gittiğimiz konserler veya da izlediğimiz operalardan ziyade bir iletişim becerisi olarak e, ve bir davranış formu olarak e, görüldüğünü anlatıyorlar. Ve ben bununla ilgili her zaman e, yaptığım diğer araştırmalarda da böyle hani tamam anlatılıyor da nasıl ve bunu en kolay, basit e, şekliyle nasıl e, anlayabiliriz e, ve nasıl kullanılmıştır? İlk müzikler nedir? Tarih öncesi çağlarda müzik nasıl bir iletişim aracı olarak kullanılmıştır? Taş devrinde nasıldır? Orta çağda nasıldır? Bunun da böyle çok güzel açıklanan bir videosunu da birazdan göreceğiz ama e, önemli olan şeylerden bir tanesi bu. Bu kadar fazla müziğin o araştırmaya sebep olması da bütün kültürlerde e, var olan e, bir olgu. Dolayısıyla zaten bu kadar fazla inceleniyor. Şimdi arkadaşlar şu birinciyle beraber başlayalım. Bulduğum çok güzel bir video bu. UNESCO'nun yaptığı bir video bu. Ve e, ıslık dilini bakın arkadaşlar nasıl kullanıyorlar.
Karadeniz'in sarp ve engebeli dağlık bölgelerinde yaşam zor.
Arkadaşlar fark ettiniz mi? Islıkla Yılmaz dedi.
<laughs> Çıldırdım hocam.
Evet. Ve e, tekrar geriye sarıyorum ve bakın muhabbet devam ediyor.
Fena.
Sarp ve engebeli dağlık bölgelerinde yaşam zordur. Evler dik yamaçlar üzerine kuruludur.
Ayağım rahatsız dedi ıslık çalarak.
Ağaçlık ve dağlık arazi insanı insandan uzaklaştırsa da kıvrak zekalı Karadeniz insanı yakınlaşmanın, kaynaşmanın, haberleşmenin kolay bir yolunu bulur. Islık dili. Ordu'dan Giresun'a, Gümüşhane'den Trabzon'a kadar geniş bir coğrafyada konuşulan ıslık dili, bölge halkının iletişim ihtiyacını karşılar.
İletişim ihtiyacını karşılar arkadaşlar. Çok büyük bir cümledir bu.
Karadeniz'in kadim sesi ıslık dilinin, UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine kaydettirilmesi, kültürel kimliğimizin bir parçası olan bu dilin yaşatılması için harcanan çabalar adına büyük bir adımdır. Tüm bu çabalar sonucunda Karadeniz'in sisli yaylalarında ıslık sesleri hiç kesilmeyecek.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, e, tabii şimdi bunu durduracağım ve tekrar geçeceğiz daha, e, daha da, e,
Hocam bu ne?
Vermiş ya.
e,
Koptum hocam.
versiyonu var. E, gördüğünüz gibi arkadaşlar, e, fiziki bir şekilde gerçekten de, e, bu iletişim kullanılıyor. E, Batı müziğinin, e, kısa tarihi diye bir kitap vardı. O kitabın başında da, e, sizlere bir alıntı yapacağım aynı zamanda. Hemen bir saniyenizi alacağım. Bunu daha önce alıntı yapacağım listeye eklememiştim ama şimdi sizlere söylerken aklıma geldi. Ve, e, tarih öncesi aslında burada da kitapta da sıfır olarak başlıyor kitabın bu, e, serisi arkadaşlar. Tarih öncesi diye bir bölümdü. Orada şöyle başlıyor ilk paragraf. Mağarada biri oturmuş, iliği çıkarılmış bir kemikte delikler açıyor, kaldırıp ağzına götürüyor, kemiğe yani bir düdüğe üfürüyor, üfürüyor, üfürüm ses oluyor ve zaman bu ses aracılığıyla bir biçim alıyor. Sesin ve biçimlenmiş zamanın var olmasıyla müzik başlıyor. Müziğin tanımını tarih öncesinde, e, böyle açıklanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla aslında, e, son derece, e, iletişim sebepli bir, e, başlangıcı var müziğin. İşte insanların o, e, çizgi filmlerde falan da vardır ya, böyle tam tamlar vardır. O tam tamlarla beraber, e, birbirlerine bir şey söyledikleri, işte o, e, biz daha sonradan bunları kaval, ney gibi Türk müziğinde olan enstrümanlar, daha sonrasında Batı müziğinde flüt, e, ve işte pan flüt, yan flüt gibi bir sürü başka formda gördük ama onların hepsinin başlangıcı kemikle oluyor. Bu işte Hayvanlarda bulunan, eee, ve insanlarda bulunan büyük kaval kemiği, işte ortasına delikler açma, bir ağızlık yardımıyla üfleme, ses çıkarabilme oradan, eee, gibi bir, eee, sebeple başlıyor her şey aslında. Ve daha sonrasında, eee, gördüğünüz gibi son derece yüksek, eee, dağları olan Karadeniz'de de insanların, eee, birbirine, eee, bayağı her cümleyi neredeyse teşekkürler UNESCO diyecek kadar, eee, bir şekilde iletişim kurdukları, eee, bir hale geliyor. Eee, bu, eee, tarz. Sonrasında arkadaşlar hemen, eee, buna devam edeceğim. Paylaşımı tekrar açıyorum size. Evet, gerçekten de işte böyle yapılıyor. Hemen açtım. Şimdi arkadaşlar tabii ki bu tarz şeyleri yaparken en önemli, e, en önemli şeylerden bir tanesi, e, nasıl oluyor bu? Hep bahsetmişimdir, e, okuldaki olan derslerimde de. E, bütün her şey titreşim üzerinden yapılıyor tabii ki. Yani, e, yaptığınız şeyin belli bir titreşim oranına sahip olması lazım ki dağılabilsin o ses ve, e, o ses meydana gelebilsin her şeyden önce ve meydana geldikten sonra da devam edebilsin. Devam edebilmesi sesin çarpışmasıyla meydana geliyor bulunduğu yerlere. Örneğin, e, bu süreçler geçtikten sonra İstanbul'da Sultanahmet bölgesinde bilirsiniz belki böyle halıcılar vardır. O halıcılara girip konuştuğunuzda ses bir enteresandır. Böyle, e, tam olarak algılayamazsınız sesin nereye gittiğini, ne kadar gittiğini, nasıl bir mesafede gittiğini. Bunun sebebi ses çarpışamaz çünkü öyle mekanlarda. Yani ses çıktığı andan itibaren, e, orada bir halıya çarparak, bir perdeye çarparak, bir sünger yapıya çarparak, e, kesilir. Onun dışında yine aynı şekilde İstanbul'da bunların hepsini yapabilirsiniz yaz vakitlerinde. Mesela diyelim İstiklal'in üzerinde olan o büyük, e, katedral Saint Antoine, e, kilisesine daha doğrusu gittiğinizde arkadaşlar genellikle sessiz olmak gerekir orada. Ama mesela ufacık bir şekilde bile bir tahta parçasına dahi çarpsanız böyle sesi daha büyük bir formda duyarsınız. Bunun sebebi tamamıyla budur. Ve burada arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki olan, e, çizelgede de işte kilise müziğinin çınlama, e, zamanını saniye bazında görüyorsunuz. Üç buçuk saniyeye kadar gidiyor bir ses. Televizyon stüdyosuna baktığınız zaman ama bir saniye bile var olamıyor dikkat ederseniz. sıfır nokta beşte duruyor ve aralıklarla gidiyor. Sinema konferans salonuna baktığınız zaman yine bak bire kadar gidebiliyor, bir buçuğa kadar yaklaşıyor neredeyse. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Sinemaya gittiğinizde şöyle bir etrafınıza bakın. E, genellikle böyle bir, yani öncelikle koltuklar vardır. Konser salonlarında da önemli ses kesen unsurlardan bir tanesidir koltuklar.
E, ve perdeler. E, buna göre ayarlanır bunlar. Bu sebepten dolayı bu akustik bilimi de bu müziğin ve bu iletişim, e, dallarının meydana gelebilmesinde çok büyük önem taşır. Baktığınız zaman konser stüdyosunda, e, bir buçuğa kadar gider ve özellikle iyi müziğin, rahat duyulan müziğin meydana gelebilmesi için arkadaşlar akustik, yani bu çınlama zamanının fazlası da zararlıdır, azı da zararlıdır. Az olduğu zaman müzik çok, e, kuru duyulmaya başlar ve yansıyamaz. Bu sebepten dolayı en net enstrümanı duymak için, e, stüdyolarda, enstrüman, e, kayıtları yapılan stüdyolarda da, e, akustik süngerler kullanılır ve ses çarpışmasın ki onlar dijital olarak o sesin çarpışmalarını, e, arttırabilsinler diye. Ama mesela kilisede de çaldım ben daha önce. Uzun da, e, aylar çaldım, kilisede konserler verdim. E, çok zordur mesela kilisede çalmak. Kilise bir nota çalarsınız ama o nota dön-, dönüp dolaşır size beş altı nota olarak duyulabilir ve sesler çarpışır çok hızlı çaldığınız zaman. En son bu konuyla ilgili bir deneyimim, e, Barcelona'daydı. Barcelona Üniversitesi'nde yaklaşık dört yüz dört yüz elli yıllık bir, e, salon konuşma için yapılmış bir salonda bir konser vermiştim. E, ve ya, çok zordu orada hızlı eser çalmak çünkü, e, sesi çaldıktan sonra tekrar sesin dönüşüyle beraber, e, çalan kişiyi, o anlamda sahnedeki olan sanatçıyı çok etkileyen bir durum bu akustik fazlalığı diyelim buna. Bunların hepsi, e, mühendisler tarafından, ses mühendisleri tarafından, e, ayarlanır ve konser salonları gibi yerlerde de çok büyük meblağlar, e, bu kişilere ödenir ki orada salonun neresinde olursanız olun duyduğunuz ses, e, en, e, iyi, en rahat, e, bir şekilde size ulaşsın. Yoksa örneğin İstanbul'da bulunan Zorlu P S M'de üçüncü katta olduğunuzda, e, bir canlı performansı dinleme imkanınız neredeyse imkansız onu duymanız. E, ama işte bu akustik bilimiyle beraber bu tarz şeyler de imkanlı hale geliyor. Bunları sizler de, e, deneyebilirsiniz. Titreşim nedir? Sound wave olarak araştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, e, bunlardan bahsederken tabii ki, e, müziğin bir de böyle yüzyıllar boyunca devam eden bir gelişim süreci vardı. E, ve, e, bunlar nasıldı? Müzik tarzları nasıldı? Bunları spesifik olarak biraz konuştuk. Bu videoda yaklaşık olarak on dakikalık bir video. Bununla da beraber bugünü noktalarız.
Hocam,
Nasıl olmuş? Nasıl ilerlemiş? Efendim?
Şeyi bir şey söylemem gerekiyor da bu sizin dediğiniz şeyle alakalı bu. Neydi?
Hocam.
Videonun sesini biz duyamıyorduk ya.
Hı hı.
Onun bir şekilde yolunu buldum da isterseniz ders sonunda söyleyebilirim, paylaşabilirim diye.
Nasıl, nasıl bir şey o? Şu anda uygulayayım hemen.
Ya şimdi video var, linkini atabilirim, söyleyebilirim isterseniz şimdi.
Sen söyle, bir sonraki videoyu öyle kullanayım en azından.
Safari mi kullanıyorsunuz? Chrome mu?
Ben Mac kullanıyorum.
Hani bu sunumdan mı şey yapacaksınız?
Keynote'un içerisindeki olan sesi aktarmak istiyorum.
Tamam.
Bu Zoom'da bilgisayar sesi paylaş diye bir şey var.
Şimdi Chrome'a bakın bir. Şimdi sağ üstte üç nokta olması lazım. Bakayım ben de bir.
Hı hı. Evet.
üç noktaya bastığınızda
Sağ altta var bende. Hı hı.
yok o değil. Chrome'un ayar gibi bir kısmı olması lazım herhalde. Bu adres çubuğunun yanında bir yerde. Bu da az önce denedim ben, işe yaradı.
Ha.
O yüzden şey yapıyorum.
Bir saniye. Şurada bir şey var. Ee, şurada görüyorum.
Yok o değil de nerede olur ki?
Ama
Adres çubuğun ekranınız full ekran gerçi. Em, böyle üç nokta olması gerekiyor ama.
şöyle yapalım. Ben, ben onu araştırayım. Sen bana videosunu gönder en iyisi. Ee, videonun zamanlamasından da e, harcamayalım.
Tamam.
Mutlaka vardır. Ben biraz araştırıp e, senin gönderdiğin şeye de bakıp e, onu uygulayayım.
Tamam, bu yazışmayı atayım mı şimdi, e-posta mı atayım?
Olur. E-posta da atabilirsin, yazışmaya da atabilirsin. Hiç fark etmez.
Tamam. Buraya da attım.
Tamam dostum, çok sağ ol. Şimdi arkadaşlar tekrar sunuma döndüğümüzde burada siz de göreceksiniz neler oluyor. Bu arkadaşlar ilk bilinen melodi olarak biliniyor ilk duyduğunuz şey. Hindistan'da olan bir ayin müziği. İsa'dan önce dokuz yüzlü yıllar. Bir kilisede ayinden kaydetmişler. Dikkat ederseniz hep bir tek düzelik var müzikte, hep bir tek melodi var. Genellikle hep tek bir enstrüman var. Buraya kadar. Arkadaşlar bu biraz önce dinlediğiniz e, geleneksel Çin müziği, bizim de geleneksel Türk müziğine e, benzer ortak özellikleri var.
Bu arkadaşlar elinde bulunan enstrümana baktığınız zaman burada lir bu enstrümanın ismi. Birçok enstrümanın atası olarak da bilinir. E, birkaç tellidir ve arp enstrümanına da çok benzer. Zaten onun da atasıdır. Ee, arkadaşlar böyle bazı resim figürlerinde de görürsünüz bunu. Üç telli olarak görünür böyle. E, ortasında üç tane vardır. Genellikle böyle biblolarda falan da melek e, figürlerinin tuttuğu enstrümandır bu. E, birçok müzikte de kullanılmıştır.
Poscimus sic quid vacuis sub umbra, lusimus tecum quodre tunc in anno, vivat et pluris age dic Latino.
Dikkat ederseniz artık ritim girdi biraz müziğin içerisine. Artık Orta Çağ müziğine geldik. Bu e, Orta Çağ'ın başlangıcı arkadaşlar. E, Orta Çağ, daha doğrusu üç yüzlü yıllar. E, ilk e, Hristiyan dininin e, müzikal e, temalarından bir tanesi olarak e, bu himn gösteriyor. Bizdeki bu ilahiler gibi e, Hristiyanlık dininde de bu H Y M N olarak yazılan himnler var.
اليوم يولد من البتول.
Arkadaşlar biraz önce dinlediğiniz şeyde özellikle biraz daha dikkatli dinleyin e, isteyeceğim. E, çünkü bizim e, bizim müziklerimize de çok benzer bir tavrı var aynı zamanda. Dikkatlice bakınca da aslında Bizans müzikleri olduğunu görüyorsunuz. Yaşadığımız şehir bizden önce onlara aitti. Ay. Oraya geleceğim tekrar. Bizim böyle ilahilere biraz benziyor.
اليوم
Bakın.
يولد من البتول.
Bakın arkadaşlar, artık yıllar ilerledikçe biraz daha renklenmeye başladı müziğin de tarzı. Ama tekrar birazdan dini ayinlere dönecek. Barok dönemle beraber. Rönesans artık. Burada artık çok şey değişmeye başlıyor. Her şeyde olduğu gibi Rönesans müzikte de son derece renkliliklerin temellerinin atıldığı alan. En önemli Rönesans bestecilerinden bir tanesidir Dowland. Burada tekrar dini ayine yavaş yavaş giriş başlıyor. Ama renklenme ve çeşitliliği görün artık enstrümanlarda. Nasıl ilk çağlarda tek enstrüman, tek düzeyde her şey nasıl daha renkli oluyor. Bu dönemlerde müzik arkadaşlar genel olarak kilisede ve krallıklarda yapılıyor özellikle.
Meşhur Haleluya. Evet, klasik döneme geldiğimizde duralım. Arkadaşlar, şimdi artık sizlerin de daha fazla zamanı var. Ee, okulda eminim biraz daha rahatlamıştır. Biraz araştırın böyle müzik iletişim olarak başka nasıl kullanılmış, o bugün size gösterdiğim ıslık dili gibi nasıl kullanılmış, e, taş devrinde nasıl kullanılmış özellikle, o ritim enstrümanlarıyla insanlar neler anlatmaya çalışıyorlarmış. Siz de biraz izleyin. Bakın, e, neler yapılmış ve gelecek hafta biraz sohbet edelim bunun üzerine. E, ve, e, nereye gitmiş müzik, şu anda nerede müzik? Bu, e, bin yedi yüz elliye kadar geldik. E, en son barok dönemi bittiği tarih bu. Sonrasında biraz daha değişiyor işler ve günümüze kadar geleceğiz ondan sonra da. E, beraber inceleyin ve tartışalım sonrasında. Kendinize iyi bakın.
Peki hocam.
Saat on beş on sizi bırakıyorum diğer dersinize. Çarşamba ve cuma günü de dikkatli, maskeli eğlenceler diliyorum.
<chuckles>
Hadi görüşürüz gençler.
Haydi görüşürüz hocam.
Görüşürüz.